Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 14-20 Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, bu hafta başında 13 Temmuz'da Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor. Hemen ardından hafta içerisinde 18 Temmuz'da da Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. Dolayısıyla bu hafta içerisinde artık eve dair konular ve aile ile ilişkiler biraz daha sizin için ön planda olabilir. Aile üyeleriyle daha fazla görüşebilirsiniz, evde misafir ağırlayabilirsiniz. Evinizle ilgili konularda daha fazla sizi meşgul edebilir sevgili koçlar. Evet, 16 Temmuz'da Jüpiter Aslan Burcu'na geçecek. Bu sizin için oldukça güzel bir hareket. Jüpiter Aslan Burcu'nda 12 Ağustos 2015'e kadar kalacak ve size çok güzel üçgen bir açı yapacak. Aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konular, yaratıcılıkla ilgili alanlar, bu önemli şanslar getirebilir Jüpiter bu alanda. Yeteneklerinizi gösterebilirsiniz, özgüveniniz artabilir, sosyal hayatınız canlanabilir. Çocuk sahibi olmak için veya çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler için de Jüpiter sizi destekleyecek önümüzdeki süreç içerisinde. Kendinizi daha şanslı hissedebilirsiniz. Hayatın keyfini çıkarabilirsiniz. Zevk aldığınız kavramlar biraz daha ön planda olabilir yaşamınızda sevgili koçlar. Evet, ayın pozisyonlarına bakalım. Hafta başında 14 Temmuz'da Ay Kova burcunda. Pazartesi günü biraz daha sosyal, toplumsal konularla ilgilenebilirsiniz ya da grup çalışmaları, arkadaşlara ait konular gündeminizde olabilir. 15 Temmuz'da Ay Balık burcuna geçecek. 15-16 Temmuz Ay Balık burcunda biraz içe dönük olmanız mümkün. Geri planda kalmak isteyebilirsiniz. Biraz dinlenebilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizi gözden geçirebilirsiniz. Hayal kurabilirsiniz. Sezgileriniz de güçlenecek bu süreç içerisinde. 17 Temmuz'da Ay sizin burcunuza geçiyor sabah erken saatlerde. Dolayısıyla hafta ortasından sonra daha enerjik ve aktif olacaksınız. Daha girişken hissedeceksiniz kendinizi. 18 Temmuz akşamı ve özellikle 19 Temmuz sabah erken saatleri Ay Koç burcunda ilk son dördün fazında olacak ve Mars'la karşıt pozisyonda olacak. Güneş'le kare yapacak. Özellikle haftanın bu gününe biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor sevgili koçlar. Hayatımızdaki otorite kavramları, ilişki içerisinde olduğumuz kişiler, eşimiz olabilir, partnerimiz olabilir, aile üyemiz olabilir veya bir üstümüz olabilir. Onlarla ilişkilerde gerginlikler olabilir, stresler oluşabilir.
Düşünmeden hareket etmeyelim, ani tepkiler göstermeyelim. Bunun yanı sıra Mars açısı sakarlıklar ve kazalara karşı da biraz dikkat etmemizi gerektiriyor. O nedenle riskli hareketlerden mümkün olduğunca uzak durmamız daha doğru olacaktır sevgili koçlar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Sevgili koçlar, lütfen yükselen burcunuzu da izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.